Hoş geldiniz arkadaşlar. Yine ekonomik bir bisiklet aksesuarımız var. Bisiklet kadro çantası ya da bagaj üstü çanta diye geçen bir ürün. Ürün Türkiye'de biraz pahalıydı açıkçası. Gidip sorduğum bisikletçilerde hani bununla aynı iş yapan çantalar 200, 300 hatta 400 TL bandında maalesef satılıyordu. Biz bunları Çin'den getirttirdik. Hemen neler var içinde, ne işe yarar buna değinelim. Şimdi öncelikle şunu belirteyim. Ürünün gördüğünüz gibi bir tane şurada cebi var, bir tane şurada cebi var. Bir de ana gözü var. Şurada tutma yeri falan var. 3 noktadan bisikletin bagajına sabitleniyor. Şimdi birincisi şurası. Sele borusuna gelen kısım. İkincisi şu alttan. Üçüncüsü de şuradan. Yani ben fazla gerdirmedim şu an emaneten taktığım için. Normalde bayağı sağlam oluyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi mesela birinci gözümüzü açtık. İçinde neler var? Bu arada benim bu turda kullandığım çantanın birebir aynısı. İşte örnek veriyorum. Bakın yamalarım var. İşte düdüğüm var. Burada ellerim kirlenmesin diye ıvır zıvır için eldivenlerim var. Bakın bunlar bu göze sığıyor. Gelelim diğer göze. Diğer gözde neyim var? Diğer gözde işte cüzdanım var. Ne bileyim anahtarlığım var. İşte böyle ıslak mendillerim falan var arkadaşlar. Yine bunları bu amaçla kullanıyorum. En büyük göze gelecek olursak da hemen orada şöyle açıyorum. Şuradan fermuarlarını. Bakın. Mesela yağmur vesaire yağar diye şu tarz böyle bir yeleğim var. Bunu yanımda tutuyorum. Şöyle mesela bir tane pompam var. Bunu yanımda tutuyorum. Yedek iç lastiğim var. Yanımda tutuyorum. İşte şöyle bagaj gergi lastikleri var. Bunlardan koyuyorum yanıma lazım oluyor diye. Şurada mesela gözlüğüm vesaire var. İşte gözlüğün aparatları falan var. Yani bir hayli büyük bir çanta. Sizlere de tavsiye edebileceğim ekonomik bir ürün. Özellikle önümüz kış. Hani kışın mutlaka bu tarz bir çanta alırsanız hem böyle eşyaları bir araya topluyor ve hem de gerçekten konforlu güzel bir sürüş sağlıyor. Görüşmek dileğiyle, iyi seyirler.